Arkadaşlar merhaba. Kartepe Kocaeli'den herkese. Aracımız W220 S500 99 2000 o civarda. Tam bilmiyorum modelini. Aracımız da ısındıktan sonra ambreli çalışıyor. Bütün pistonlarda arıza gözüküyor bilgisayara bağladığımızda. İlk bakışta gördüğümü söylüyorum. Kronik motor tesisatı. Şöyle görüyorsunuz. Bazen istop ediyormuş. Sahibinin söylediği. Motor tesisatını değişeceğiz. Birkaç bir şey daha var. Atıyorum yolcu tarafı, ön taraf sıcak hava üflemiyormuş. Onlara bakacağız. Ama bütün kabloları falan motora giden sertleşmiş. Onları falan yapacağız. Hava emişlerine bakarız. Dikiz aynaya bakacağız. Birkaç bir şey var ama asıl problem motorun çalışmasıyla alakalı. Motorun tesisatı bayağı sertleşmiş. Motor tesisatı. Şöyle ben kırdığımda zaten görüyorsunuz piyasaya çıkıyor. Sıcağa maruz kaldığı için de maalesef burada görüldüğü gibi şöyle, yani şöyle de sesi duyabiliyorsunuz. Güzel bir araç. Hazinson malum. Bunu da başaracağız. Herkese Kartepe Kocaeli'den sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.